Tenis oynuyormuş.
Tenisi bir tek Hülya Avşar. Ay Hülya Avşar'ın açıklamasına yine ne güldüm. Kimse var mı rakibim diyor. Senin rakibin kimse olamaz hayatım. Senin gibi kimse 10 kişilik sinema gişesi hayatı boyunca yapamaz. Yani en salağı bile yapamaz. Bir tek sen yapabilirsin 10 kişi giden film yani. O yüzden gerçekten senin rakip.
Ama niye öyle diyorsun?
Yok be.
Selfie.
Ama niye öyle diyorsun?
Sevdiğim kız, çok severim onu da.
Evet, ben de çok severim.
Hayır o takılmış. Bırak da biz de biraz giydirelim. Bir tek o giydirecek hali yok yani.
Yazık, 10 kişi mi gitti?
Yazık.
Evet.
Yani 1000 kişi gitti ya da.
Çok 250 diyebiliyorum.
Biri benim.
Biri benim mi? Evet o salaklardan.
Gittin mi?
<laughs>
Ay gittin mi? Anlat bize.
Biri benim.
Gitmiş. Anlat bize.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır, ben
Güzel miydi? Neydi o film? Neydi o? Yapılmak istenen.
Ay o bile ne yaptığını bilmiyor düşün.
şöyle söyleyeyim. Projenin Hülya Avşar'la biz aynı sitede oturuyoruz. Komşum ya benim.
Kahkaha atacak da.
Komşu, ay komşu desteği
Ay kahkaha atacak.
Komşum.
yapmış.
Ha.
Komşum ya benim. Şimdi ben o selfie projesini başladığı andan itibaren biliyorum.
Komşu komşunun külüne muhtaç.
Ama bence o bir internet filmi olmalıydı o.
Evet, kesinlikle.
Sinemalarda onun olmayacağını öngörmedi.
Ben onun yerinde olsam ne yapardım biliyor musun?
İnternette olacaktı o.
Bir fenomen bazında giderdim. Onları onar dakika onar dakika, yedişer dakika yapıp onları 40 bölüm haline getirip kendimi öyle fenomen yapıp sadece sanal ortamda yapardım biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. Geçmişi çok uzun senelere dayalı insanlar fenomen olamıyor. Bak bunu televizyonda da tartıştılar.
Bir şey söyleyeceğim. Hülya Avşar fenomen olmasına gerek yok.
Olamıyor.
Hülya Avşar'ı nereden bakarsan bak.
O internet filmi olacaktı, dizisi.
Hayır hayır. O oraya attığında, sanal ortama attığında iki de medya desteğiyle 100-200 bin tıklanır mıydı?
Kesinlikle ben izlerdim.
8'er dakika 7'şer.
Çok da merak ettim.
Herkes de izlerdi.
Yani
Ve onu da
O yüzden soruyorum. Neydi? Ne yapıyordu o filmde?
yanlış, işte kendi evinde çekiyor,
ha
Ha.
Ayvalık'ında çekiyor. Kendi hayatıyla ilgili. Tabii kendi hayatıyla ilgili her şeyi de insan söyleyemez ki. Varsa var, aşkları var ama
Ben onu soracağım. Mesela aşkları var mı? Hangi aşkları var?
hiçbirisini açıkça bence belli ettiğini ha.
Mesela İbrahim Tatlıses var mı?
yok tabii. Zaten bütün, ama bu belgesel değil ki hayatım, bu belgesel değil ki.
E işte onun için de samimiyetsiz görünüyor.
Kadın kendi hayatından kareler seçmiş. Ama mesela ben şöyle düşünüyorum. Arto'nun söylediğinin dışında o onu seviyordur, mutlaka şaka yapıyordur ama mesela o Pukka'nın mesela attığı tweet, bu hangi salaklar gittiyse bu filme el kaldırsın diye bir
Yo, yo, tabii şaka yapıyorum ya. Severim, çok severim yani. Ha öyle mi
Aa
tweet'i var.
yaptı?
öyle mi? Onu görmedim ben.
Evet evet. Aynen öyle. Ben de hatta ona oradan cevap verdim.
Ay Pukka da haddini bilsin yani. Boş ver Allah aşkına yani.
Evet, yani o kadar çocuğuyla kocasıyla ilgili bir hayat temperamanı var. Ve bu ülkede
Artı bir sürü negatifli de hayatları var.
bir şeyler bir şeyler kalkıp da yani şimdi ve Hülya Avşar'ın sonra çok güzel açıklaması oldu. Ben bunu böyle öngöremedim, hata yapmışım dedi.
Dedi mi onu?
Çünkü dedi.
Dedi mi?
Yani çünkü artık hiçbir isim tek başına akın akın seni sinemalara götüremez. Bakın Müslüm'e gidiliyor, yer gök reklamı var, farkında mısınız?
Evet. Yer gök reklamı var.
Yer gök reklamı var.
Oynayanlar Timuçin Esenler, Zerrin Hanımlar, onlar bunlar.
Bir şey değil, yok yok. Onlar önemli değil. Ne insanlar batıyor filmlerde, ne batıyorlar ne batıyorlar. Bir ufak Bir kıvılcım,
Yanlış kast.
Acı bir hayat hikayesi.
bir kıvılcım feci götürüyor. Bir kıvılcım.
Seni götüreceğim Müslüm'e, ben götüreceğim.
Daha evet, ben ona gitmek istiyorum da ağlayacağım diye gitmek istemiyorum.
Yo, ben
Özellikle
Yok, ben de ağlamadım.
ağlamadım valla. Ben de ağlamadım.
ha.
Yok, evet.
Yok, ben ağlamadım.
Ay ben çok sulu, salağın tekiyim ben.
Çok üzüldüm, çok etkilendim.
Ben hemen ağlarım.
Çıktığımızda biraz üstüne sohbet ettik uzun süre böyle. Ben mesela adamı tanıdığım halde bilmediklerime üzüldüm.
Ben de seninle birlikte miydik onda bir Müslüm Baba'da?
<clears throat> Ben seni izlemeye getirmiştim Müslüm Gürses'i.
Yok, konuk olarak gitti. Ha o başka canım. Ben konuk olarak gittim ya.
Konuk olarak da geldin. O programda beraberdik zaten Müslüm abiyle.
Evet.
Artı seni sahnene getirmiştim ben. Beni mutlu etsinler diye Arto'ya götürmüşlerdi Muhterem Hanım'la birlikte.
Evet canım benim ya. Canım benim ya.
Ve bak konuşulan negatif her şey filme yaradı.
Bendeki arkadaş aşkını gör ama bak mutluluğumun sebebi sen oluyorsun.
Bana rahmetli Kemal Sunal'dan tut, Müslüm Gürses. Ay ne mutlu bana. Rahmetli Ahmet Kaya'dan tut.
Ya
Eşofmanlarıyla. Geçen gün Ahmet Kaya şarkısı çalıyorum. Performans yaptığım yer. Dedim ki ben ne şanslı bir adamım ya. Kapattım sesi. Dedim ki ne şanslı adamım ya. Ben dedim bu adamlara dedim bir sürü çaldım.
hangi şarkısını çalıyorsun?
2-3 tane 2-3 tane çaldım.
Kum gibi o da. Benim en sevdiğim şarkısı Uçurtmam tellere takıldı.
Penceresiz hangisi? He. Ya böyle çok bir dokunuyor yani dinlemesi ve çaldığımda da böyle çok çok uzaklara gittim.
Ay nasıl bir şey ya. İnanılmaz. Toprak gibi sesi vardı adamın.
Eşofmanla geldi ya adam bana, eşofmanla. Yani o kadar candan kalktı, şarkılar söyledi. Bunlar bizim için çok büyük değerler ve çok büyük onurlar ya.
Bana da hep bu olayı anlattığımda diyorlar ki ne yani sen Arto'ya gidince mutlu oluyorsun yani.
Yani <laughs>
<laughs> Ama siz bilmezsiniz, Arto'ya gitmek çok kıymetli bir şeydi.
ben öyle dandik fenomenlere benzemem bebeğim. Halk duy beni.
<laughs> Ay.
Pis yanlış tercihliler sizi. <laughs> Bana bakın.